Şan Diyarlar'dan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün barın etkinlikleriyle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi şurada dört tane etkinliğimiz var. Yıldızlarla yaptığımız. Ee, itibar yıldızlarını satış yaptıkça buradan arttırıyoruz. Yani gönderdiğimiz içkiler şurada kasada birikirken işte şu anda yüzde yüz olduğu için şey yapıyor. İşte kupa bira, kırmızı şarap falan satmışız. En iyi kırmızı şarap veriyor şu anda. Esasında kırmızı şaraptan daha fazla bazı durumlarda e, şu içki, sert içki kazandırıyor. E, ilk başta mezarlık festivali yapabiliyoruz. Bugün onunla başlayacağız. İçeride bulunan malzemeleri göstereyim size. Envanterde şu anda yüz tane kupa bira, e, bal likörü var, e, sert içki var. Bu etkinlikte en sağlam sert, sert içki gidiyor. Ama yüz tane kupa birayla bal likörü sizi halleder. E, bu arada şey şarap satmıyor maalesef. E, şöyle gösterelim. Hemen bir mezarlık festivali yapalım. Gördüğünüz gibi her yer dolu ve herkes bak Brefest modunda burası. Bira içiliyor. Bira iyi satıyor. Gördüğünüz gibi sert içki hayvan gibi gitti. bir nokta seksen sekizden gitti bunlar. Ee, eğer başarımı kazanmak istiyorsanız bu şekilde yaparsanız başarımı kazanırsınız. Yani satıyor burası. Hani e, problem çıkartmıyor. Çok fazla para kazanıyor muyuz? Düşük bir para gibi gözüküyor ama güzel bir para kazandık. Bakın ne yapmış? yüz tane şey satmış. Neydi onun adı? E, yüz tane bira satmış. Kupa likörler de gitmiş, idare eder ama sert içki ne kadar varsa hepsi gitmiş. Buraya siz atıyorum iki yüz sert içki koyun, iki yüz de satar. Yani yüz tane koyun satar. Biraz yapması uğraştırıyor ama aynı şekilde. Ve e, şey neydi etkinliğin adı? Bir saniye. Heh, Best Party etkinliğini de bu şekilde yapmış olursunuz. Bir sonrakine geçiyoruz. E, bugünkü komedi gösterisi olacak. Komedi gösterisi için şöyle bir satış portföyü yeterli oluyor. Burgerin yıldızlısı, soğan halkalarının yıldızlısı, biranın da yıldızlısı yeterli. yüz tane bira, yetmiş beş tane soğan halkası, yirmi tane de burger yeterli olacak. Bakalım komedi gösterimizi yapalım. Aa, bu mu gelmiş? Nedir? <laughs> O da güzelmiş. Ee? Yo. Allah cezanı vermesin. Geyikti.
İyi. Ve ve aynen. Başarım kazanıldı şu anda. Soğan halkaları çok tutmadı. Ama kupalar ve burgerler tuttu. Soğan halkası destekti herhalde. Ama e, satışı karşıladı. Bunların hepsi gülümseme olabilir. E, orada farklı şeyler konabilir arkadaşlar. Ama bu bize başarımı kazandırdı. Öyle söyleyeyim. Başarım son, şeyindeyseniz, e, peşindeyseniz bu kazandırır. Şuraya bir bakalım. Yeni bir şey yapılabiliyor mu diye. Fıçı zaten yaptık. Taverna masası şu bu yaptık. Gayet iyi. Bakalım. Diğer şeylerin, konseptlerin peşine düşüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Etkinlik. Şimdi sıradaki etkinlik. Fare yarışları. Fare yarışları arada bir görevden çıkıyor. Bizden Snake istiyor. Envanteri göster. Fare yarışlarında en iyi satan halka soğanlar, soğanlı tostlar ve bira. Yani bunlardan yüzer tane koymanız esasında yeterli olacaktır. Ama ben hepsinden koydum karışık. Bira yüz yirmi var. Ne satarsa artık bakacağız olaya. İnşa etmek. Fare yarışları. Bakalım sonuç ne çıkacak. Hurra! Dirit dirit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar halka soğanlar haldır uldur gitmiş. Soğanlı tostlar da aynı. Hele kupa bira içmemişler bile. Yani halka soğan bu işin esas raconu. Ve böylece bunun event'ını da almış olursunuz. Bütün her şeyler satıldı çünkü. Gördüğünüz gibi biralar kalmış ama hikaye. Yani onları da satarsınız esasında. Belki hamburger de satabilir, bilmiyorum. Ee, dediğim gibi, önceden de dediğim gibi bir şeyleri koyarak test ederek neler çok iyi satıyor kısmına bakabilirsiniz. Ama halka soğan e, ilk başlarda e, ticaret için direkt altın soğana giderseniz, zombileri de çakarsınız, otomatik üreteceğiniz, bende yığınla olan bir şey. Ondan da en kolay yaptığım event bu. Evet arkadaşlar, bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, Charm'ın etkinliğine geldik. Bayan Charm'ın etkinliğine. Burada kullanabileceğiniz şarap, altın yıldızlı, altın yıldızlı yemekleri kullanabilirsiniz. Hepsi sevilir. Ama ekstradan makarna nedense çok seviliyor. Makarnadan kırk beş tane yapmanız yeterli. İçeriği besler. E, achievement'ı, e, Charm'ın e, şeyini almanıza yardımcı olur. Bakın şimdi Bayan Charm'ın konseri. Patlatalım. Bizimkinin popüler aşk şarkısını dinleyelim. Herkes bira içiyor mu?
Bakalım kaç gold gelecek. Fullleyebilirdim bu arada.
Piron Bern Poisson Tom
De bize aşık demiş. Sevgilim diyor bize ama. Çok seviyor bizi. Ama Mualla.
Voilà.
Muallayı seviyor. Ve böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın kraliyet balığı. Kraliyet balığı bu arada çok iyi gidiyor. Sebze çorbası, burger, makarna çor ma ma lahana çorbası pardon, makarna falan. Altın yıldızların hepsi kaliteli, her şey çok iyi gidiyor. iki gold gayet güzel. Ee, ötekilerde otuz silver falan denk gelirken burada iki gold ve direkt altınımızı aldık. Evet arkadaşlar, dört şeyi de hallettik. dört tane e, etkinliği de gösterdik size. En iyi hangi mallar satılıyor. Ha bu arada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Gidersiniz, yatarsınız. Save'inizi alırsınız. Gelir ondan sonra buraya direkt ışınlanır. Ee, işte belli şeyleri olup hangisi böyle kaliteli gidiyor. Hani gülümsemeye sebep oluyor falan, onlar fark ediyor. Ya da satıyor. Ee, ona baktığınızda eşitleri almaya başlarsınız zaten. Hani en fazla kar edeceğiniz malzemeleri de buradan bulabilirsiniz. Ee, en basiti o oluyor herhalde. Evet, böylece etkinlik konusundaki rehberimiz de burada son buluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar.